Merhaba. Bugün sizler birlikte M M iki oynuyoruz. Yani Murder Mystery. Arkadaşım da yanımda. altı kişiyiz şu anda. Bu şekilde oynayacağız. Bugün hedefimiz şu şekilde. Allah. Çiçekleri almaya çalışacağız. Evet, hemen başlayalım o zaman. Arkadaşıma V S atacağız yalnız bir yandan da. Kanka ben de masumum. Ee, bu benim arkadaşım. Neyse. Evet, şu şekilde. Yalnız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ya ben bu adamla hep ölüyorum ya. Adam çok iyi oynuyor. Ay adam geliyor geliyor. Ha, öldürdüler. Yok bir. Neyse. Devam edelim. Yalnız kombinim onun üzerinden kaç veriyorsunuz? Kanka gel. Neyse. V S atıyoruz, unutma. Arkadaşlar sizin en sevdiğiniz harita ne? Ben House iki yani. Evet. Ev iki diyor da ben bilmiyorum adlarını. Ama belki size aranızda bilenler vardır. Neyse. Evet, başlıyoruz. Şerif. Kanka sen nesin? Masum. Ay dur. Düzgün bir olacak dileğiyle. Abi net şu an. Gider misin? Aa ya ama ya. Cık, görmedim ki. Adam taktiği açtı. Neyse. Arkadaşımı izleyelim. Yalnız arkadaşımın kanalında Mimix Rosa yani. Rose Mix ve Rosa diye yaz çıkar. Al vur hadi. Ah be, neyse. Katil kazandı bu turu. Ay baka girdi. Hı. Tamam, hitbox yaptı. Aynen uzaktan vuruyor.
Arkadaşlar yalnız şu arkamdaki ateş var ya. Ateş efekti. Ben onu e, neredeyse bir bayağı biriktirdim. Bir beş bin liraya yakın param vardı. Sonra işte aldım. Şimdi arkadaşlar ben hayalete para biriktiriyorum. Yani bilmeyenler için. Şuna para biriktiriyorum. Tabii şey yetmiyor da. Robux'luymuş. Ben elmaslar. Ben de o kadar Robux vermem. Şerifim. Kanka nesin? Masum. Tamam. Acaba kim? Şöyle bir. Evet vurdum. Ama ben de öldü. Uzaktan vurdu hitbox yani. Ama vurdum. Şerifini kurtardı. Yupi. Süt baz mıdır ha? Ya ben bu haritayı söylüyorum. Bunu buna tıkla. Bunu buna. Ha. Gel buna gel. Ya buna gel buna gel. Buna gelsene buna. Buna gel. Buna gel. Neyse. Ama süt baz haritası gelecek diye tahmin ediyorum. Ya bu bu bu. Bu. Evet. Şerif oldum abi. Üç turdur üst üste şerif olunur mu ya? Kanka nesin? Nesin? Neyse. Bakalım. Masum. Üç turdur üst üste masum. Ay busun işte ya. Ama benim çıkacak yerim yok ki. Ben ne yapayım şimdi? Ee, bakayım. Kanka öldün mü yalnız? Kanka bak. Kanka o artık arkadaki kapıya git. Orada benim şeyim var. Silahım var, onu al. Diğer kapıya git, silahım var, onu al. Hı. Tamam. Adam hangi? Kanka Arsel katil. Dışarıda, içeride şu anda geliyor. Gelirken haber veririm ben sana. Kanka geldi. Vur vur bunu vur. Vurursun hadi ya.
Eğlenceliymiş arkadaşlar. Dağıldım bir an. Neyse. Arkadaşlar yalnız kısa bir süre içinde beni elli abone yaparsak çok sevineceğim. Artık. Yani böyle videoların devamını da isterseniz on beş like'a çekerim. Çoğu videomu on on beş like'a çekiyorum. Bunu da on beş like'a çekerim. Ama hangi oyun olsun söyleyin. Evet. Vurdu. Ha, arkadaş yalnız kanalın ismi göreceksiniz şimdi. Bir kahraman günü kurtardı derken görürsünüz. Bakın arkadaşlar dördü çıkartın. Kanalın ismi. İş yeri. İş yeri, iş yeri. Kanka iş yeri. Ha, tamam. Sen ne kadar küçük şeylere gidiyorsun diyecektim. Neyse. Herkes buraya giriyor. Ben de girecektim de girmekten vazgeçtim. Herkes giriyor diye. Neyse. Arkadaşlar sizce ne almayayım güçlerden de siz de bir söyleyin olarak yorumlarda. Ben hayalet istiyorum nedense. Neyse. Şerif oldum yine ya. Nesin? Katil, Allah'a şükürler olsun yani. Sırayla giriyor. Herhalde diğer turda ben katil olacağım. Kanka ilk önce onları mı öldüreceğim? Mi? İlk önce onları mı öldüreceksin? Evet tamam. Kanka gel, ikisi de burada işte, öldür. Ben seni vurmam zaten şimdi. Hı. Diğerini de öldür. Hemen başlama. Bir dakika bir dakika başlama başlama. Ben başla deyince başla. Kanka neredesin? Kanka dur git. Ha, tamam para toplayalım. İlk önce para arkadaşlar. Para para. Kaç tane topladın şu anda? Kanka.
Bitti, başla. Tamam mı? Topladın mı? Tam başla. Bak kanka ne kadarım var şu an. Neredesin ki sen? Dur bir dakika. Kanka nerede olduğunu bilmiyorum ama başlayamam. Neyse. Neyse arkadaşlar inşallah çekişmeli olur. Eğlenceli olur. Diye dua ediyorum. Dua. Ben yumurta toplamadım yalnız. Burada mısın? Kanka yok. Allah. Kanka dur dur. Anam git. Ya sıkıştım ya. Ama abicim. Bir dur be ya. E uzaktan vurdun ama. Sen hitbox yaptın şimdi. <coughs> Hmm, olabilir ya. Oyun bazen hata veriyor normalde. Otel otel. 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 Şimdi eminim e, bu tur ben katil olacağım. İçim öyle doldu. Sırayla gidiyor gibi kanka ya. Bunlar ne diyor ya? Abi ikisi aynı anda önüme döndü. Evet bakalım. Şerif o beş beş kere üst üste nasıl şerif olabilirim ya? Kanka nesin? Masum tamam. Acaba kim? Kimsiniz? Gitmeye korkuyorum abi. Kanka öldün mü? Şuraya gidelim de. Sen gider misin? Hı, git git git. Ben seni koruyamam bak git. Gidemiyorum ki ya.
Yok mu? Kaç hemen, kaç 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 kaç. Ben buraya geçmek için yer arıyorum. Kanka katil nerede şu an? Bir söylesene. Nerede katil? Öleceğim ha, eminim. Yok ki katil. Katil nerede? Ay yanlışlıkla buna girdim. Öleceğim ya. Ya bu nasıl box yapıyor ama bu ya? Çıkabiliyor muyum buradan? Adanın gözükmesi lazım. Neyse. Kanka sesim geliyor mu? Neyse. Arkadaşlar katil olduğumda videoyu kapatabilirim şu anda. Hayır hayır otel. Hotel. Şuraya gidelim, kimse yok gene de. Ay gidemiyorum. Aramızda bir konuşalım şimdi. Konuşamadık neyse. Bak dedim. Hmm. Kanka nesin? Olsun. Tamam. Neredeler ki? Ne? Sen nesin? Ben katilim kanka. Tabii diğer adam bulamıyorum. Diğer adam nerede? Ama adam benim nereden gördü ki?
Sözü senin mi? Ya buna kendi arasında mı konuşuyorlar ya? Ben bunların dilinden anlamıyorum. S no S. Daha ne olduğunu bilmiyor ya. Bu ne yapıyor ya? Bu ne? Ay gitti. Arkadaşlar ben de yalnız nadir yumurtalar tamamen doldu. Ee, sizde var mıdır? Yorumlara yazın. Kanka ben masumum. Ay masumum ben. Soymur ne lan? Ay kanka şey şey. Ankara Messi şey şimdi bak. Bu katil kanka. Yeşil üstü olan kaç ondan. Adını öğrendim adamın artık. Aa bak. Adlarını karıştırmış. Şuradan bir bakalım. Ay görmedim. Bunda bir şeyler var ama ne ya, neyse. Şu şekilde. Hadi be vurursun. Arkadaşlar ben silah silah bekliyor yani böyle bir biraz. Ben orayı hiç sevmiyorum. Kanka vur be. Bekle gelmiyor arkandan. Sabret. Geliyor şu an. Ay sıyırdı neredeyse. Hadi. Kanka diğer taraftan gelecek, diğer taraftan. Gelmedi. Üstteymiş.